Eyes in the sky, gazing far.
Green Chef'ten herkese merhaba sevgili dostlar. Evet, bugün güzel bir müjdeli haber var. Güzel bir ejder geliyor. Yavru ejder. Aslında bu yaş, e, yavru ejder, yani bebek ejderin babası büyük ihtimal neredesin? Ben yaşlı ihtiyar gibi konuşacağım şimdi böyle. Neredesin ejder? Ejder yavrun geliyor falan. Hoş gelsin mi falan. Oğlum bu ne ayak lan? Oğlum neyin kafasını yaşıyorsunuz lan? Bu nasıl bir güncelleme? Allah Allah. Ejder nereden çıktı? Ben anlamadım ki. Biz başka asker beklerken o geldi. Allah Allah, şaşırdım açıkçası. Tipi falan çok güzel, böyle sempatik falan da. Abi ne gerek vardı? Clash Royale'de vardı. Bir tane daha gelecek asker arkadaşlar. Toplam iki tane asker geliyor. Ee, kışlalarda, kışlaların üzerine bakın, göreceksiniz zaten. Şu anda hani e, bu onun seviyeli kışlanın üzerinde Pekka var değil mi? Bunun e, on biri ve on ikinci seviye e, kışla gelecek. Onu da söyleyelim. Şimdi ilk ilkini yayınladılar. Bilmiyorum, gördüm böyle yarım aklımla baktım moruk. Yani kusura bakmayın, yarı, yarı aklımla baktığım için ben bir bir şey anlamadım bu ejderden. E, yirmi dörtlük onluk alan diye geçiyormuş. E, barınma aran, a, alanı on. E, toplam yirmi dört işte iki yüz kırk yapar falan, öyle gördüm. Güzel falan. Dedim ne alaka, ne alaka. O onunla nereye saldıracağım? Ben birinci köye mi saldıracağım onunla? Hani on birinci köyde o nereye saldıracaksın onu? Hani onu anlamadım yani. O on birinci köy, on birinci köy yani full bir köye onunla saldırma ne kadar etkili olacak? Ne kadar etkili olacak? Ya da bu, bu ejder büyük ihtimal at tabakadakiler. Yani sekizinci köyler, dokuzuncu köyler, e, yedinci köye büyük ihtimal gelmeyecek. sekiz, dokuz, ona büyük ihtimal bu geleceğini düşünüyorum. E, yavru ejderin. Ama bilmiyorum oyun konseptine, hani bu mobil konseptine, bu Clash of Clans konseptine uyacak mı? Ondan sonra şey de çıkar. Ee, Lav Tazı'nın oğulları, çocukları falan. Pekka'nın oğulları, onun da var zaten. Hangi? Pekka'nın yok değil mi? Ha. Yakında Pekka'nın oğlu çıkarsa şaşırmayın, tamam mı? Hatta Pekka kafe bile var yani. <laughs> Pekka kafe falan. Güzel ya vallahi, yine de gelsin abi, gelmesin demiyorum. Hani gelsin at tabaka, hani at e, köyler için etkinlik olur, güzel olur diye düşünüyorum. E, ama şöyle harbi bomba gibi istiyorum ya. Şöyle hani kraliçe gibi, e, kral gibi. Yeni müdürü saymıyorum. İkisinin gibi şöyle bir ana karakter gelsin ya. Hani nasıl golemi, cadıyı, lav tazıyı, balonu benimsedi bir insanlar. Hani onların arasında koyabileceğimiz bir asker tipi gelsin.
Hakikaten gelsin. Çok keyifli olacağını düşünüyorum. Ekranda zaten resimleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu videodaki düşüncelerinizi lütfen benimle paylaşınız. Ee, gerçekten düşüncenizi merak ediyorum. Bir dahaki asker hangisi olabilir? Çünkü iki tane asker gelecekti. Birini yayınladılar. İkinciyi de bugün yarın yayınlarlar. Güncelleme haberleri, e, güncelleme ne zaman gelir? Benim kişisel düşüncem sevgili dostlar, e, Supercell tarafından da tarih belli değil. Benim kişisel düşüncem ayın otuzuna kadar bu güncellemeyi komple bitirirler. Onda dipnot düşelim. Bu arada ben de inşaatçıları benim e, neden bu şekilde gösterdin köy diye soracaksınız. Sevgili dostlar, her şey bitti derken tekrar yeniden başlıyoruz. Çünkü e, daha farklı savunma tipleri gelebilir. Hani yükseltmek açısından gelebilir. Şimdi ben bir tanesini, e, iki tane inşaatçım boşta. E, bir tane böyle şöyle göstereyim. İksir toplayıcı inşaat halinde, barbar kral inşaat halinde, büyücü kulesi inşaat halinde. Ben de diyorum ki e, sevgili dostlar, bir tanesi hani böyle bu kaç abi? üç gün. Tamam, bu ol- olabilir. Bunu hemen yükseltelim. Şimdi hepsinin arasında birer gün oynasın. Tamam mı? Hani e, bu bugün yarın güncelleme gelirse sondalar son bir gün bile kalsa sonlandıracağım yani. Direkt e, şey yapacağım, iptal edeceğim. Hani onu da dipnot düşelim. Bu dört gün olmaz. üç günlük bir şey bulalım. Bir dakika, bu kaçtı? üç gün. iki gün yok muydu ya? iki gün vardı. Ha. Bunu da vuralım. iki gün, üç gün. Ee, iki gün sonra boşa çıkacak. üç gün sonra boşa çıkacak. Yani ertesi gün boşa çıkacak. Bu da yarın e, boşa çıkacak. Hani şeye göre, güncellemeye göre, değerlendirmeye göre hemen bir tanesini çekeceğim. Onu da dipnot düşelim. Umarım ki e, yok fark etmez. iki üç gün içinde gelse bile büyük kulücü inşaat halinde olsa bile problem yok. Çünkü ganimet toplayamayacağım o kadar hızlı bir şekilde. Ya da belki taşla hızlandırma yapabilirim. Ama oyuna öyle şey yok. Tamam. Böyle yapalım. Evet dostlar, e, like atmayı ve yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayınız. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı da lütfen unutmayınız. Bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız. Bu arada iki yüz bin, iki yüz elli bin iksirim yok lan. O nerede oğlum? Çaldınız mı lan? iki yüz elli bin iksir nerede? Dur bakayım bir dakika. Ha, hazine deposunda da bizim paramız var. Tamam. Görüşürüz.
Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya.